İkisi bir olursa dünyanın en değerli şeyidir. Ama az önceki örneğe verdiğim zaman siz namaz kıla kıla eğer sahtecilik yapıyor, insanları dolandırıyor, torpil yapıyor, hak yiyorsanız istediğiniz kadar ibadetinizi yapın, size Allah iyiler zümresine dahil etmez. Çünkü Müslümanın az önceki vasfı neydi? Dost doğru.
Doğru.
Kur'an'ın, Peygamberimizin beni kocattan ayettir dediği ayet hangisiydi? Beste.
Emrolunduğun gibi doğru.
Hah. Niye Peygamberimiz koca Kur'an'daki o ayetler kocatmıyor da bu kocatıyor? Çünkü dost doğru olmak çok zordur ama neticesi itibariyle en saygıdeğer şeydir kardeşim.
Evet.
Ve şu anda Müslümanlar olarak bizim en eksik tarafımız da bu taraftır.
Kesinlikle.
Namaz kılıp iltimas ediyorsak, namaz kılıp gıybet dedikodu yapıyorsak, namaz kılıp efendim insanların ayağına çelme takıyorsak, namaz kılıp o bizim mezhepten değil, o bizim tarikten değil, o bizim hocamızın öğrencisi değil, o bizim partiden değil, o bizim işte şuradan kulüpten değil deyip onu ötekileştiriyorsan sen hakiki bir Müslüman olamazsın. Bizim felsefemiz İslam dini yetmiş iki buçuk milleti dahi kabul eden bir dindir. Yunus'un şu dörtlüğü ne güzel söyler. Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize. Bir gün Mevlana, bir gün Mevlana dergahına bir sarhoş girmiş.
Allah.
Dikkat ed- dikkat edersen mikrofonu sana hiç vermiyorum.
<laughs>
<laughs>
Hocam, <laughs> böyle olması daha güzel hocam.
E, seni de rahatlatır bu. Şimdi bir sürü soru sorma derdinden soracaksın yine de.
Evet.
Şunlar isterseniz birinci arayı şey yapalım. Şimdi Mevlana dergahında bir gün sema ediyorlar böyle Mevlana ve dervişleri dönüyorlar. Bir sarhoş içeri dalmış. Dervişler hemen tokatladı. Pis sarhoş, sen ne işin var burada deyip şak şuk dar, şey yapmaya tepki göstermişler. Mevlana dönmüş, ne oluyor çocuklar demiş. Efendi Hazretleri, bu adam içmiş, buraya böyle girmiş.
Evet.
Sarhoş. Demiş ki Mevlana, o içti de siz mi sarhoş oldunuz demiş.
Allah Allah.
Niye? Bizim dergahımızda hani herkese gel diyorduk. Baza, baza, her ançi hasti baza, ger kafiru gebru putperesti baza, in dergahıma dergahı nomediniz, sadbar eğer tevbe şikesti baza. Yani ne olursan ol gel. Sarhoş, sarhoş sen giremezsin buraya mı diyeceksin?
Evet.
Olur mu? Onun için o güzel cümleyi söylemiş. O içti de sarhoş siz mi oldunuz demiş. Öyle deyince sarhoş hemen Mevlana'nın cübbesinden öpmeye başlamış. Ey büyük Mevlana demiş. Ondan sonra içki içmemiş bir daha. Onlarınkisi de metot, Mevlana'nın yaklaşımı da metot. Hangisi güzel hocam? Sen söyle.
Mevlana'nın kitabı ki hocam.
Herhalde biz şimdi onu sarhoş diye dışlarsak e, kendi akrabamızdan içenler var. Resul-i Ekrem zamanında Nuaym diye bir adam vardı. İçerdi.
Evet.
Ama çok şakacıydı. Hazreti Peygamber onu severdi. Sahabe bazen onu tokatlardı içiyor diye. Hazreti Peygamber bir gün yine dövecekler sıra değmeyin Nuaym'a dedi. O Allah ve Resulünü çok seviyor dedi ona. Ondan sonra Nuaym öyle öyle korurdu. İçiyor diye onu dışlamazdı. İşte peygamber ahlakı budur.
Evet.
Biz böyle insanları dışlaya dışlaya dinden nefret ettirdik kardeşim. Bu öz eleştiri yapam, yapmamız şart bizim. Yani bugün çocuklar, gençler dinden uzaklaşıyorsa bırak öbür herifleri suçlamayın.
Kesinlikle.
Öteki mahallenin çocuklarını suçlamayın insanları.
Evet.
Suç bizde. Mesajı düzgün veremedik. Az önceki Mevlana'yı ve Hazreti Muhammed'in örneğine bak.
Evet.
Din öyle tebliğ edilir. Bırakın o dedi. Allah ve Resulünü seviyor o dedi. Nuaym, açın, ben uydurmuyorum. Kitapta var bunlar kardeşim.
Evet.
İçki içiyor bu. Peygamber zamanında biz sahabi neticede. Netice-i kelam Muhammedciğim, bizler öz eleştiriyi çok iyi yapacağız. İnsan olduğu için, Allah'ın en büyük cevheri olduğu için insanı seveceğiz. Ve onlara az önceki Mevlana'dan anlattığım, Resul-i Ekrem'den anlattığım tarzla ve metotla yaklaşacağız kardeşim. Yoksa çok şeyleri kaybederiz.
Evet hocam.
Evet, e, bu, bu kısım bilmiyorum, kaç, bu süreliydi bu Instagram. Kaç dakikamız var?
Hocam on dakikamız var. Ee, yani e, ben ta, siz, konuk siz olunca tahmin edebiliyordum böyle bir şeyle karşılaşacağımızı.
<laughs> Nasıl ki?
Bize dakikalar, saatler yetmeyecek büyük ihtimal. Hocam e, eğer izleyenlerimiz de e, şey, uygun görürlerse, siz de uygun görürseniz e, bu on dakikalık sürede olunca ikinci yayına başlayabiliriz hocam. İkinci sorumuzu da öyle sorarız.
Peki bu video kopuyor mu o zaman? Tekrar birleştirebiliyor musunuz onu?
Hocam bunu sayfamızda paylaşacağız. Ee, ondan sonra yeni yayın açıyoruz yani.
Ha, Tamam, bunu ona sonra bir şeyi video programında ekleme yapabilirseniz öyle güzel olur. Niye kopuk yani parça parça olmasın da bütüncül olsun diye söylüyorum.
Tamam hocam, onu ayarlarız inşallah. Ee, isterseniz size de gönderebiliriz.
Tamam. Başka bana soracağım varsa bu
Hocam şimdi on dakikamız var. Aslında e, sizin de bir eser alırsak sizden çok memnun oluruz hocam.
bir eser mi alalım? Eser. Onu kulaklığı çık.
Ama
Sesin konuşsana, bir sesin geliyor mu?
geliyor mu hocam ses?
Tamam tamam. Kulaklığı çıkardım, değişiklik var mı? Bir tane ilahi söyleyeyim. Ondan sonra siz ikinci yayına girin. İnşallah.
Tamam hocam.
Sesi de aktif kullandık. Sesim iyi çıkmaz ama idare edin artık.
Hocam her haliniz güzel. Biz seviyoruz.
İnsanı sev, insanı yücelt. İnsan Allah'ın en güzel cevheri. Sadece Adnan Zeki değil, herkesi sev. <laughs> Seher vakti esen yeller, hak yolunda öten diller. Seher vakti esen yeller, hak yolunda öten diller. Güneşten kavrulan çöller daim söyler Sübhanallah. Güneşten kavrulan çöller daim söyler Sübhanallah. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, sıra sıra dağlar taşlar daim söyler Sübhanallah. Sıra sıra dağlar taşlar daim söyler Sübhanallah. Bitirelim. Süre bitti.
Tamam hocam.